Dursun. Ceza sahası içinde Dursun'a geldi top. Doğu tekrar Dursun. Dursun'dan Ümit'e ve gol. O noktada Dursun ceza sahası içinde çok iyi gördü Ümit'i ve Ümit günün ilk golünü atıyor. Giriş Melih. Melih ve ikinci gol geliyor. Ümit Sezer Kılıç. Takan. Gökhan uzaklaştırdı. Tekrar Dursun. Dursun ve gol. Dursun. Doğu çok şık bir çalım. Sol tarafa Dursun'a. Ümit, Ümit kaleciyle karşı karşıya ve kendi kalesine gol. Cafe de Madrid. Gökhan. Ümit Sezer Kılıç. Ümit Sezer Kılıç pası çok şık vurdu ve gol. Son on dakikaya girilirken skor beş sıfır. Ümit Sezer, Ümit Sezer ve gol. Ümit Gökhan'dan Koray'a, Koray'dan Ümit'e, Ümit kaleyi aldı, vurdu ve gol. Golünü attı, sevincini yaptı ve skor.